Herkese merhaba. Milyonları pazartesi akşamları Kanal D ekranında buluşturan Uzak Şehir'in yeni bölümü yine nefes kesti. Bu haftaki bölümde Alya ve Cihan'ın romantik gecesinin yankıları devam ederken Boran'ın huzursuzluk çıkarmasıyla Cihan'la yeniden karşı karşıya gelmesi ve Demir'in Kaya ve Zerrin'i kovaladığı sahne diziye damga vurdu. Peki yeni bölümde neler yaşanacak? Diziyle ilgili bomba iddialar geldi. Kaya, Zerrin ve bebeklerinin akıbeti ne olacak? Boran ile ilgili bomba bir haber geldi ama asıl haber Alya ve Cihan çiftinden gelecek. Az sonra hepsini açıklayacağım. Önceki videomda da bahsettiğim gibi Nare hamile çıkmadı. İkilinin bebek durumu şimdilik rafa kaldırılırken Nare ile ilgili flash bir gelişme yaşandı. Doktor Yalçın'ın Nare'ye ilgisi olacağı ve yakınlaşmak isteyeceği iddiaları geldi. Farkındaysanız bu bölümde Nare'ye hastanede çalışması için iş teklifinde bulundu. Muhtemelen Nare hastanede çalışmaya başlayacak ve bu sırada Yalçın Nare'ye yaklaşmaya çalışacak. Anlayacağınız Şahin'in bu bölümde kıskançlık krizlerine girmesi boşa çıkmayacak. Doktor Yalçın ile ilgili gelen bir diğer iddia ise Cihan'a ihanet edeceği ve Boran'ın iş yaptığı Bulgarlarla işbirliği içinde olduğu iddiası geldi. Diziyle ilgili bir diğer haberimiz ise Boran'la ilgili. Bu haftaki bölümde Boran'ın sır küpü olan Vurgun geçmişte Boran'ın Alya ile neden evlendiğini açıkladı. Gelen haberlere göre Alya, Boran ile olan evlilik sürecinde aldatılmış olabilir. Boran'ın eski sevgilisi hikayeye dahil olabilir. Zaten Boran'ın Alya ile evlenmesinin nedenlerinden biri de Kanada vatandaşı olmak istemesiymiş. Boran'ın derin ve bir o kadar da kirli geçmişi var. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Bulgarlar da diziye dahil olacak ve Boran'ın kirli işleri ortaya çıkacak. İddialara göre Boran karakteri Bulgarlar tarafından öldürülecek. Oyuncumuzun yirmi iki Şubat'a kadar dizide yer alacağı kesinleşti. Ancak daha sonra kalıp kalmayacağı hikayenin akışına ve senaristin kalemine bağlı diyebiliriz. Boran'ın sırları, kirli geçmişi ve Alya'ya karşı olan planlarını muhtemelen Vurgun Çelebi ortaya çıkaracak. Bu bölümde Vurgun ile karşı karşıya gelen Boran onu da kaybetmek üzere. Dizinin son sahnesinde İpek'in Zerrin'in yerini Demir'e söylemesi diziye damga vurdu. İpek karakteri geçtiğimiz bölümde nikah masasından kalkarak gönülleri kazanmıştı. Ancak yaptığı son hamleyle Kaya ve Zerrin'i büyük bir tehlikeye attı. Öte yandan Zerrin'in erken doğum yapması bekleniyor. Bebek bir süre küvezde kalacak ama ölmeyecek. Bebeğin cinsiyetinin kız mı yoksa erkek mi olduğu büyük merak konusu oldu. Normalde şimdiye kadar gelen iddialara göre bebeğin kız olacağı yönündeydi. Ancak gelen son bilgilere göre bebek erkek olacak. Ama bence dizinin senaristinden seyirciye bir ters köşe gelebilir. Zerrin ikiz doğurabilir ve hem kız hem de erkek çıkabilir. Çünkü Fidan da bu bölümde yemek sahnesinde ikiz olabileceği imalarında bulundu. Belki karakterimiz seyirciye spoiler vermiş olabilir diye düşünüyorum. Ayrıca Sadakat'in de Kaya'nın çocuğu olacağını öğreneceğini de söylemiştik. Sadakat ve Fidan'ın torunları için atıştıkları sahne seyirciyi kahkahaya boğdu. Ama asıl sosyal medyaya bomba gibi düşen ve izlenme rekorları kıran sahne Fidan'ın Ecmel'e oyun oynayıp hamama götürdüğü sahne oldu. Fidan karakterinin bu sezon sempatik ve iyi tavırları seyirci tarafından çok beğenildi. Alya ve Cihan aşkında ise yaşanan son yakınlaşmadan sonra bir bebek haberi gelebilir. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Boran'ın Alya ve Cihan evliliğini bitirmek için açtığı davada Alya'nın hamile olması durumu kurtarabilir ve ikilinin evlilikleri bu sayede düşmeyebilir. Eğer gelen haber doğru çıkarsa Boran iyice kontrolden çıkacaktır ve günün sonunda yalnız kalan Boran sonunda babası Ecmel'i seçecektir. Uzak Şehir dizisi yeni bir bölümü daha geride bırakırken peki senin bu haftaki bölümde favori sahnen hangisiydi? Yeni bölümde görüşmek üzere. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.